Merhabalar. Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişinin Türkiye Cumhuriyeti'nin etkilerini e, yorumlayacağım. Mars Yengeç Burcu'na geçmeden hemen önce Türkiye Cumhuriyeti haritasında e, halkı temsil eden ayın üzerinden geçecek. Mars'ın bu geçişi tek taraflı, kararlı, saldırgan e, gücün yoğun bir şekilde halk üzerinde baskı kuracağını bize gösteriyor. E, bu dönemde özellikle kadınlar üzerindeki baskının arttığını görebiliriz. Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişi Türkiye Cumhuriyeti haritasının birinci evinde olacağı için önümüzdeki bir buçuk aylık dönemde özellikle e, ülkedeki insanlar, halkın genel davranışları, e, birlik olarak bir arada gösterdiği reaksiyonlar dikkat çekici, çekerken e, oy kullananlar, oy kullanacakların listelerinde yapılacak oyna, oynamalar, seçimi iktidarın kazanması için yapılabilecek hilelere karşı verecek tepkiler sert olabilir. Vergi mükellefleri gündeme e, getirilerek dikkat dağıtılması da şaşırtıcı olmayacaktır. Mars özellikle çocuklar, kadınlar ve gıda endüstrisi ile ilgili reformları da beraberinde getirecek. Bu dönemde denizlerde meydana gelecek depremler büyük tsunamilere neden olabilir. Su kaynaklı felaketler, tuhaf hava olayları ve döneme damgasını vuracak olayların bazıları olacaktır. Silahlı kuvvetler ve polisin ruh sağlığı ile ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Önemsiz şeyler yüzünden moralleri bozulabilir. Savaşma ruhlarını kaybedebilirler ve dikkatleri dağılabilir. Bu da bulundukları konumla ilgili ciddi sorunlara neden olabilir. Umarım fevri davranıp savaşa yol açacak hareketlerden kaçınırlar diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.